YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Senna TV kumanda çalışmıyor sorunu nasıl çözüm ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Senna TV kumanda üzerinde biriken kir veya toz tuşların düzgün çalışmasını tabii ki engelleyecektir. Yani Senna TV'nizdeki kumanda çalışmıyorsa ilk bakmanız gereken tabii ki üzerinde kir var mı ya da tuşların arasında bazı kirler ya da tozlar ya da farklı bir orada cisim bulunması nedeniyle araya kaçmış mesela bir kırık diyelim. Bu kumandanızın çalışmasında sorun çıkaracaktır Senna TV'de. Buna bakacaksınız ve tabii ki kumandanızın pilinin bitmediğinden ve ekrandaki işte kızılötesi ne diyelim kısmının televizyonun herhangi bir şekilde üstünün kapatılmadan bir örtüyle emin olun. Bu sayede Senna TV kumanda çalışmıyor sorununu çözüm ulaştırabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.